Sırada Spor, Sağlık Kültür Spor Komisyonumuzun S K S Performans Ödülleri var. Üçüncü olan kulübümüz Sağlık Kültür Spor dalında performans ödülüne layık görülen ve üçüncü olan kulübümüz Çankırı'dan Serhat Gençlik Spor ve İzcilik Kulübümüz. S K S dalında ikinci olarak performans ödülü alan, ikinciliğe layık görülen kulübümüz Karaman'dan Atak Gençlik Spor ve İzcilik Kulübümüz ve S K S dalında S K S Performans Ödülüne layık görülen ve bu dalda birinci olan kulübümüz. Acaba hangisi? Karabük'ten Genç Eksen Spor ve İzcilik Kulübümüzde Spor Kültür, Sağlık Kültür Spor, özür diliyorum, Sağlık Kültür Spor dalında performans ödülüne layık görülen ve birinci olan kulübümüz. Ve sırada genel performans ödüllerimiz var.